Emir abicim neredesin? E nerede bu çocuk ya? Buradasın. İşte buldum seni. Burada yok. Şu an kendi odasındadır. Emir tek başına ne yapıyorsun burada abicim? Seni çıkarayım mı buradan ben? Ha? Çıkarayım mı seni? Gel seni. Emir ayağa kalk. Ayağa kalk, seni çıkaracağım. Bir dakika. Hadi. Olmuyor ya. Ne, sarıl bana. Sarıl bana. Sarılmak istediğim güçleniyor. Annem dörtte makarnamı da hazırlamış. Emir geliyorum, bir dakika ayranımı içeyim. İşte bu kadar. Çıktık. Çıktık. Ah. Kurtardım seni Emir. Oh be, çıktık sonunda. Güçlendim. Emir hadi oyuncaklarla oynayalım gidip. Bırak. Hadi. Emir. Emir. Gelsene abicim. Hadi. Oradan atlayamazsın. Dur ben seni indireyim. Gel seni indireyim ben. Gel, gel kaçma buraya. Kaçma oraya. Emir yürü, daha yemek yiyeceğim. Döndük. Ama hadi. Seni kucağıma alayım neyse. Hadi gel. Gel sarıl bana. Emir ben gidiyorum.
Efe. Anneciğim, Efe. Efe. İndir kulaklığını annem. Efe ben pazara gidiyorum. Kardeşinle evde kal. Kapıyı ben kim o diyeceksin. Ben sana benim anneciğim demeden kimseye açma, tamam mı? Kimseye açma kapıyı. Kardeşine de dikkat et, ben gidiyorum, tamam anneciğim.
Aa, annem geldi galiba.
Emir annem de değilmiş, yaşlı da değilmiş. Annem kimseye kapıyı açma demişti. Bak bu sefer annem geldi. Emir hadi. Aa, Aslan Kral gelmiş. Emir annem değilmiş. Annem nerede ya? Müzik dinliyor. Ha, şimdi annem geldi. Aa, bu ne tavşan mı ne ya? Emir kapıyı, Emir kim geldiyse kapıyı açmayacağım.
Ay sonunda bitti alışverişte. Şu zile basayım ben. Niye açmıyor Efe? Neyse ben kendim gireyim kapıdan. Tek başıma da açamıyorum. Açıldı. Efe? Anneciğim. Efe. Efe niye kapıyı açmıyorsun? Zile basıyorum anneciğim. Ne oldu annem? Ne oldu anneciğim?
Bir, bak, bazı kişiler geldi. Emir kapıyı açtı, baba da orada kapattı.
Efe kapıyı açmaman lazım. Kim o demeden asla kapı açmayacaktık anneciğim, değil mi? Bir daha sakın kim o demeden kimseye kapıyı açma, tamam mı Efe?
Zaten Emir'i getirmedim kapıya.
Tamam oğlum, bir daha asla kim o demeden açma kapıyı, tamam mı anneciğim? Aferin annem. Al Emir al, sana aldım bunları da abiyle.
Git.
Ama sana nasıl dedim, bak böyle ver.
Hayır.
Ver bana.
Tamam tamam anladım.
Ver bakalım. Ver bana. Ver bir dakika bana ver bir.
Böyle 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 çıkartıp yapacağım.
Bir dakika bana ver. Bak. Bak ne yaptım bak. Buraları hep damlatıyorsun. Bana ver. Bak gene damlattı. Damlarsa olmaz. Bunu aldın. Böyle yaptıktan sonra bak şimdi.
Aa, aa. Patlatayım mı? Patla. Vatanlar aşağı düştü.
Bacağıma düştü. Dur sana bir tane dev, dev yapayım mı sana bir tane?
Aa. Dev dev dev.
Olmadı.
Baba geliyor. Islandım.
<laughs> Emir'in ayaklarına yapalım bakalım.
Baloncuklar bitmeyecek.
Anlamadım ne olduğunu. Al bakalım. Sen yap birazcık da. Dev bir tane yap bakalım. Dev baloncuk. Yavaş yavaş yapacaksın annem. Sakin sakin. Heh, sakin sakin sakin. Çok sakin sakin. Elini aşağıya doğru tutacaksın ki. Heh, şimdi bir daha. Salla birazcık ondan sonra. Salla. Tamam şimdi. Aşağıya doğru tut. Aşağıya doğru tut elini. Heh. Aferin. Hızlı yapıyorsun. Yavaş yavaş yavaş. Heh, yavaş yavaş. Aferin. Aa, orada kaldı. Bak.
Ah!
<laughs>
Ah! Kafamda patlattım. Baloncuk selimi. Oo, oo, oo.
Vay.
Baloncuk çocuğu.
Efe, bak oyuncağı verdiler. Bunu verdiler yine.
Bu ne be? Bende var bu.
Efe anneciğim çok güzel. Ne olacak Efe? Bir tane daha olsun anneciğim. Çok güzel ama Efe. Alsana annem oyuncağını.
Almayacağım.
Aa Efe, çok ayıp annem. Sen istemedin mi oyuncak? Bak getirdim işte. Al bunu.
İstemiyorum ya.
Efe. Tamam o zaman Emir'e vereceğim ben bunu.
Onu da veremem.
Anneciğim hem istemiyorsun hem veremezsin diyorsun. Efe yapma öyle. Aa, ne yaptın öyle Efe? Bir daha sana oyuncak almam ama bak. Çabuk onu al hemen yerden. Efe diyorum sana. Onu yerden alıyorsun hemen. Efe onu alıyorum yerden. Bir daha sana oyuncak vermiyorum. Bir daha da sana oyuncak yok anneciğim. Duydun mu beni Efe? McDonald's'tan yemek de yok bir daha. Emir'e vereceğim ben bunu. Al Emir senin olsun.
Ona da veremezsin.
Verdim işte. Verdim onun artık o. Efe bırak kardeşinden onu. Efe. Efe ne oluyor sana bugün böyle? Niye attın onu yere? Çok ayıp anneciğim, çok ayıp. Bir daha böyle yaparsan kalbimi kırarsın. Şimdi al onu, bir daha yapma öyle. Bir daha yapma öyle, tamam mı anneciğim? Al onu, aferin benim akıllı oğlum, al.
Al. Aferin. Tamam. Al sen de al. Kardeşin oynasın mı Efe?
Hayır.
Oynasın annem.
Oynuyorsun tamam.
Aferin, aferin oğlum. Aferin anneciğim. Emir oynasın. Bak çok sevdi. Sen de telefonunu al. Al. Hadi bakalım. Efe ne anneciğim ne oldu uçan balonların öyle? Niye hepsi orada?
Bilmiyorum.
Nasıl uçurdun? Emir mi bıraktı onları?
Hayır, ben böyle onları fırlattım, onlar tavana yapıştı.
Ay annem kardeşin de çok öksürüyor. Alayım ben hemen, süpürge açık bende. Alayım mı sana onları?
Hayır, ben alacağım.
Ee, iyi tamam, sana vereyim süpürgeyi. Al o zaman Efe. Al anneciğim süpürgeyi al. Hiç oralara çıkmana gerek yok. Bak şöyle tutacaksın. Alacaksın. Çalıştırayım mı ben süpürgeyi? Dur kardeşini çekelim buradan.
Aa ya biliyorsun.
Karde- <laughs> kardeşini çekelim şuraya. Emir dur annem sen burada.
Tamam ya.
Dur anneciğim. Anneciğim o zaman çık sandalyeye. Çık bakalım sandalyeye. Ver bana bunu. Böyle tutacaksın alacağım. Ben sana rahat alabilirim aslında.
Tamam olur.
Ben alayım mı? Tamam. Çalıştıralım. Emir çekil annem. Bak. Aldım. Yakala Efe. Bu bir. Diğerini alıyorum.
Aa,
Aldım. İki. Diğerini alıyorum.
aa çabuk çabuk.
Ve üçüncüyü de aldık. İşte bu kadar. Anne, Efe, e sen beni kandırmışsın. Bunlar uçan balon değil anne. <laughs> Annem beni mi kandırdın sen? Olsun, kardeşinle oyna şimdi tamam mı? Ona da verebilirsin onları.
Nerede kat var?
Bantın orada kalmış. Ah yaramaz Efe. Ah haylaz Efe. Hadi oyna bakalım balonlarında. Ben de işime bakayım.
Onu var ya babam görürse?
Hemen çıkaracağız. Babaya söyleme tamam mı? <laughs>
Teyzeciğim düşersin, yapma. Bir an ayağın kayar aşağı düşersin. Teyzeciğim sana diyorum. Allah'ım bu çocuk beni hiç dinlemiyor. Çabuk in bakayım oradan, çabuk. Çabuk in dedim sana. İn bakayım. Efe yine ne yapıyorsun? Efe'cim düşeceksin. Bak bilgisayar üzerine düşersin, kırılır. Allah'ım. İn bakayım çabuk oradan. Çabuk in bakayım çabuk. Çabuk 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 bakayım çabuk. Efe'cim yine ne yapıyorsun sen? Allah'ım. Efe düşeceksin bak. Hiç beni dinlemiyorsun.
Ah Efe, ben sana laf anlatamıyorum. Yap bakalım bildiğini, iyi sen bilirsin. Gidiyorum içeri ben. Bakayım durdu mu bu çocuk ya? Efe ne yapıyorsun sen orada? Efe, aa Efe. Bak bacağına bir şey olur, yapma, beni dinle. Efeciğim. Efe tam haylaz oldun, beni dinlemiyorsun. Efe sana yapma diyorum. Beni...
Aa, bacağım.
Ay ne oldu?
Bacağım.
Ay Efe, Efe ben sana demiştim ya.
Aa. Bacağımı burktu.
Dur bakayım.
Aha bacağım acıyor.
Neresi acıyor? Neresi acıyor?
Burası.
Ah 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 canım ah. Bekle bekle, hemen ben ilk yardım setini getireyim. Bekle bekle.
Bacağım çok acıyor.
Tamam hemen geliyorum, hemen geliyorum.
Bacağım çok acıyor.
Geldim Efe, geldim geldim.
Aa, bacağım acıyor.
Geldim geldim canım, geldim geldim geldim. Hemen halledeceğiz hemen.
Çok acıyor ya baksın.
Tamam teyzeciğim, çek elini çek, ben şimdi halledeceğim, dur. Ay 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 canım benim, ay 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 ay. Ay ay ay. Burası değil mi? Of. Acıyor mu?
Acımıyor.
Biraz geçti mi? Ah canım ah, tamam. Şimdi daha da geçecek, bekle.
Teyze biraz arttı zaten.
Ah canım ah ah ah. Hemen halledeceğiz, tamam, hiç merak etme. Ben şunu hemen bir sarayım.
<laughs>
Tamam teyzeciğim tamam, halledeceğiz tamam.
Çok acıyor.
Oh canım tamam. Dur şimdi sargı beziyle de saracağız, geçecek, bekle. Efeciğim şimdi bitecek, tamam mı teyzeciğim, hiç korkma. Kaldır biraz bacağını bakayım aşkım. Çok hafif, aman aman dikkat et dikkat et dikkat et. Hii. Ah ah Efe ah, sen ne yaptın böyle? Birazcık daha iyi misin aşkım? Of of Efe of. Sana hoplama zıplama demiştim. Ay aman aman aman, korkuyorum dokunurken. Efeciğim şunu da üzerine koyduk mu sımsıkı. Artık hiç hareket etmez kolay kolay. Tamam mı canım? Şunu da takalım. Heh, ta- tamam tamam canım, tamam tamam tamam, korkma, tamam canım. Tamam. Gel canım gel. Ah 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 ah. Ah canım ah. Gel gel şurada uzan birazcık. Gel.